5, 4, 3, 2 kanat hediyeli, 1 KFC kutlama kovası. Yeni yıla lezzetli ötesi lezzetlerle girmen için kişi başı 74,5 TL'ye tüm KFC'lerde ve KFC Türkiye mobil uygulamasında.
Hayatın tadını çıkarmak için bir yolculuğa çıkıyorsun. Demet, sen cips mi yiyorsun?
Cips değil bu. Fırından. %50 daha az yağlı enfes lezzetiyle o cips değil, Lay's fırından.
Şimdi sıra annelerde. Anneler nasılsınız?
Nasıl olalım Enis'ciğim ya? Çocuklar okuldan çıktı, açlar.
Belli ki siz Domino's'un dört köşe pizza pizzettasıyla hiç tanışmamışsınız. Sadece 19.99'a.
Zevkten dört köşe olduk.
Yiyen zevkten dört köşe, dört köşe pizza pizzettayla ceplerde dört köşe.
Roll-up pişirme kağıdı.
Mutlu mutfakların sırrı Roll-Up.
Yenilenen iki kat yoğun formüllü Activex'le bakterilerin %99.9'unu yok edin. Türkiye'nin lider antibakteriyel sıvı sabun markası Activex'le üstün hijyen tam koruma.
Colgate Optic White'la gülüşünüz her zaman popüler kalacak. Yıllar sonra bile. Profesyonellerin kullandığı peroksitle yıllar içinde oluşan sararmayı tersine çevirdiği klinik olarak kanıtlanmıştır. Colgate Optic White'la uzun ömürlü gülüşler.